Efendim, içeriye kimsenin alınmaması yönünde majestelerinin kesin emri var.
William, görüyorum ki artık Kudüs'te senin de açamayacağın kapılar var.
Kudüs'te kapıların açıldığı yön çok hızlı değişir. İçeride olduğunu sanarken bir bakmışsın dışarıdasın.
Ha William, kitapların sana böyle süslü cümleler kurmana yardım ediyor. Ama sadece bu kadar. Savaş meydanında kitaplar değil, kılıçlar konuşur. Kahire'de bunu acı bir şekilde tecrübe ettin.
Bu sesler de ne?
Efendim? Tapınakçılar. Saray avlusu onlarla dolu.
Tanrım beni yalnız bırakma.
Ah, şimdi eğlence başlıyor.
Şövalyeler kime öfkeliler böyle?
Krala.
Babam yüzünden mi kaybedildi savaş?
Tapınakçılar hep suçlayacak birini ararlar Baldwin.
Antoine, burada ne oluyor böyle? Neden gelip sarayın önünde toplandınız?
Sebebi açık Lord Guy. Mısır hezimeti.
Hepimiz hayal kırıklığına uğradık. Fakat bu Kudüs'ün huzurunu kaçırmak için bir sebep değil.
Kılıç kuşanırken ettiğiniz yemini hatırlayın. Şövalyelik böyle zor zamanlar için değil mi?
Ya krallık hangi gün için? Bu insanlar Mısır'da toprak vaadiyle kandırıldı. Ama ne oldu? Yanımızda getirdiğimiz her şey orada kaldı. Ve biz kazanabilecekken geri döndük. Bunun hesabı verilmeli.
Kral nerede? Kral nerede? Kral nerede? Kral nerede?
Sessiz olun, beni dinleyin. Sakin olun, beni dinleyin.
Mısır'da yenilmedik. Geri çekildik. Çünkü Kudüs, yeryüzündeki tüm topraklardan ve tüm şehirlerden daha kıymetli, daha kutsaldır. Bunu hepinizin bildiğine eminim.
Bildiğimiz tek şey bu değil. Hakkımız olanı almayı da daima bildik majesteleri.
En iyi yaptığınız şey bu zaten. Sürekli istemek. Kendinizi kutsalları uğruna feda ettiğinizi söyleyip halkı ve krallığı sömürmekten başka ne yaptınız yıllardır?
Senin, abinin, babanın yapmadığını yaptık Balian. Siz Müslümanlarla arkadaş olmaya çalışırken biz onlarla savaşarak hakkımızı aldık.
Burada değil.
Asker!
Belli ki söylemek istediklerin var. Sözcülük yap ve tapınak şövalyelerinin ne istediğini anlat.
Bu askerler Mısır'da bütün varlıklarını kaybettiler. Savaşı kazanma şansımız varken siz düşmana saldırmak yerine Kudüs'e dönmeyi tercih ettiniz. Bu korkaklık ve acizliğin sebebini ve hesabını sormak için buradayız.
Kaybettiğimiz her şeyi kazanmak için bir fırsatımız var. Ben kralınız olarak
Koynunda zenginin buğday çuvalıyla uyuyan bir kral. Sizden cesaretli bir savaşçı olmanızı bekleyerek hata mı yapıyoruz yoksa?
Ya emirlerime itaat edip krallığın hükmüne uyarsınız ya da Papa Hazretlerine tek tek her birinizin asi başlarını gönderirim.
Bir adım daha atarsanız, Tanrı'ya yemin olsun ki en son başlarınızı keserim.